Herkese merhaba. Bugün Aralık'ın otuzu, günlerden ise çarşamba. Bonus Time kanalı olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar T L olacak. İlgili bu videomuzda dolar T L'ye dair son güncel gelişmeleri analiz etmeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ekranda gördüğünüz aktif ve canlı grafik dolar T L'ye ait olup ilgili bu grafiğin periyodu günlüktür. Dolar T L şu an sağdaki fiyat skalasında da göreceğiniz gibi yedi nokta otuz dört T L seviyesinde bulunmakta. Bildiğiniz üzere son zamanlarda dolar T L'de aşağı yönlü momentumlu bir düşüşe tanık oluyoruz. Halihazırda bu düşüş devam etmekte. Peki devam eden bu düşüş için olası destek seviyeler nelerdir? Bu videomuzda bu soruya dair cevaplar aramaya çalışacağız. Şurada grafiklerimde sürekli yansıttığım olası üç değer gözükmekte arkadaşlar. Göremeyenler için, daha doğrusu cepten izleyip de görmekte zorluk çeken arkadaşlar için bunları bir tık büyütüyorum. Bu olası üç değer nedir? yedi nokta kırk beş, yedi nokta yirmi sekiz ve altı nokta kırk beş T L değeri. Ben yaklaşık bir buçuk aydan beri bu üç değeri hem grafik üzerinde hem de video kapak isminde yansıtıyorum. Bunun temel sebebi ise dolar T L için olası dip dönüş. Altını çiziyorum arkadaşlar. Dip dönüş formasyonunu bu olası üç değerin herhangi birinde veya herhangi birkaçında oluşmasını bekliyorum. Dikkat ediniz, dolar buradaki olası üç değer dolar T L için dip değer veya olası hedef değil arkadaşlar. Zaten dip avcılığı yapmak gibi bir niyetim de yok. Bunun temel sebebi ise biz Homo sapienslerin geleceği önceden bilmek gibi bir kabiliyeti, bir yeteneği, bir yetisi bulunmamaktadır. Dolar T L'nin hangi seviyede dip yapacağını bırakın bir kenara, dolar T L'de bir saniye sonra ne olacağına dair bile en ufak bir bilgim yok. O yüzden dolayı dip avcılığını bir kenara bırakıyoruz. Dolar T L için dip dönüş formasyonu, bakınız arkadaşlar, dip dönüş formasyonu için acaba hangi seviyelerde olabilir? İşte ki işte buradaki olası üç değer ona işaret etmektedir. Olası dip dönüş formasyonu bu üç değerden herhangi birinde olabileceği gibi birkaçında da olabilir arkadaşlar. Bu önemli girişten sonra şunu da vurgulamak istiyorum. yedi nokta kırk beş T L değeri birkaç gün önce gözüktü.
Önümüzdeki yakın zamanda ise yedi nokta yirmi sekiz T L'de olası hedefler arasında. Daha doğrusu geçmişte yaşadığımız bir zirve var arkadaşlar. Ağustos iki bin on sekiz. Şu an mouse'la işaretlediğim bölge. Buradaki zirve değeri yedi nokta yirmi dört T L. O zaman şöyle bir cümle kurmam mümkün. İlerleyen yakın gelecekte fiyatın yedi nokta yirmi sekiz ile yedi nokta yirmi dört T L arasındaki herhangi bir seviyeye kadar inmesi olasılıklar içinde arkadaşlar. Bugün ayrıca bir formasyonu daha gündem yapmak istiyorum. Yalnız size sunacağım, size göstereceğim bu formasyonun oluştuğuna dair en ufak bir sinyal, en ufak bir iz, en ufak bir belirti yok arkadaşlar. Sadece beyin jimnastiği, beyin fırtınası çerçevesinde bunu gündem yapıyorum. Bu formasyona dair yorumlarınızı da merakla beklediğimi burada vurgulamak isterim. Peki bu formasyonumuz nedir? Şöyle size kabaca gösterebilirim. Ben bu formasyonu benim bulduğum ve kullanmaktan da hoşlandığım bir tabir olan üçgenimsi üçgen formasyonu olarak tanımlıyorum. Siz buna daralan kama, daralan takoz şeklinde adlandırabilirsiniz. Hatta akordeon şeklinde de tanımlamanız mümkün. Önemi nedeniyle tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu üçgenimsi üçgen, yani daralan kamanın, daralan takozun oluştuğuna dair en ufak bir iz yok. Ne yapacağız? Yere düşen ekmek kırıntılarını takip edercesine fiyatı tabi, takip ederek burada böyle bir formasyonun oluşup oluşmayacağına dair fiyatı izleyeceğiz arkadaşlar. Peki bu olası üçgenimsi üçgenin alt dalgaları neler olabilir? Şöyle size gösteriyorum. Burası bir A dalgası olabileceği gibi birinci dalga da olabilir. Bunun detayını vermeyeceğim videonun uzamaması açısından. A dalgasından sonra bir B dalgası veya iki nolu dalga. Ardından bir C dalgası. Biz şu an kuvvetle muhtemel bir C dalgası veya üç nolu dalga içindeyiz arkadaşlar. Bu dalga bittikten sonra yukarı yönlü bir D dalgası veya dört nolu bir dalgaya şahit olacağız. Eğer böyle bir formasyon oluşursa. Ondan sonra final dalga olan beş nolu dalga veya bir E dalgası gündeme gelecek.
E dalgası veya beş nolu dalgadan sonra yukarı yönlü bir yükselişe tanık olacağız. Buradaki üçgenimsi üçgen, şurada gördüğünüz gibi üçgenin dibini yedi nokta yirmi sekiz T L değerine seviyesine getirdim. yedi nokta yirmi sekiz T L değil de şu an gösterdiğim gibi buradaki Fibonacci değerine kadar olmaz mı? Pek tabii olabilir arkadaşlar. Ne demiştik? Dolar T L için dip avcılığı yapmayacağız. Fiyatın adımlarını takip ederek buradaki formasyonun oluşup oluşmadığını anlamaya çalışacağız. Burada üçgenimizin dip noktası şurada gördüğünüz gibi yedi nokta yirmi sekiz de olabilir. Bir önceki iki bin on sekizdeki zirve olan yedi nokta yirmi dört de olabilir veya burada vermiş olduğum yedi nokta sıfır sekiz T L de olabilir veya bunun bir miktar aşağısı da olabilir. Hepsi mümkün arkadaşlar. Bakınız şöyle ifade edeyim. İlerleyen yakın gelecekte şu an gösterdiğim gibi bir üçgenimsi üçgen formasyonu oluşmaz ise bizim bir takip ettiğimiz obomuz var. O obomuzun hedefi aşağıda vermiş olduğum Fibonacci değeri altı nokta kırk beş T L değeri arkadaşlar. Bakınız gördünüz mü? altı nokta kırk beş T L değeri nereye denk geliyor? Bizim uzun zamandan beri grafiklerimizde sürekli yansıttığımız büyük kanalın alt kenarına denk geliyor değil mi? Bakın şu an size gösterdiğim gibi. Hatta rengini bir tak, bir tık koyu, koyulaştırayım. Şurada gördünüz mü? Şu an görmüş olduğunuz mouse üzerinde gezindiğim sarı bölge buradaki devasal kanalımızın alt kenarı. Peki halihazırda pasif halde takip ettiğimiz bu obo nasıl bir şey? Ona dair ilgili grafiğe gidiyorum. Şurada. Buradaki grafiğimizin periyodu arkadaşlar iki saatlik periyot. Şurada görebilirsiniz mouse'la gösterdiğim gibi. Bu olası oboyu ilk defa geçen hafta yayınladığım videoda gündem yaptım. Bazı olumsuz eleştiriler aldım. Buradaki oboyu, oboyu beğenmediklerine dair. Ama arkadaşlar o videoda da ben ne söylemiştim bu obo için? Sınırları zorlayan bir obo demiştim değil mi? Sınırları zorlayan bir obo derken neyi kastediyorum? Daha estetik, daha yakışıklı bir obo olsa tercihimiz o yönde olurdu. O sebepten dolayı buradaki oboyu ben sınırları zorlayan, yani pek içimize sınmayan bir obo şeklinde tanımladım. Bu oboyu göremeyen arkadaşlar için hemen obonun boyun çizgisini aktif hale getiriyorum. Şu an görmüş olduğunuz yatay pembe çizgi bu olası obonun boyun çizgisi. Peki obonun sol omuzu nerede? Hemen gelsin. Sol omuz bu. Baş kısmı bu.
Ve sağ omuz bu. Obonun fiyat boyu nedir? Obonun fiyat boyu şu an aktif hale getirdiğim, bir tık kalınlaştırdığım sizin için dikey pembe çizgi arkadaşlar. Bundan bir kopya alıp şuraya taşıyorum. Buradaki dikey pembe çizgimiz ise bu olası obonun, dikkat ediniz olası diyorum arkadaşlar, bu olası obonun formasyon hedefi. Formasyon hedefi ise şurada göreceğiniz gibi kabaca altı nokta kırk beş T L değeri gözüküyor. Geçtiğimiz günlerde fiyatın bu boyun çizgisini, obonun boyun çizgisini aşağı yönlü kırdığına tanık oluyoruz. Kuvvetle muhtemel yakın gelecekte fiyatın bu boyun çizgisini test etmesi olasılıklar içinde. Boyun çizgisinin bugünkü değeri arkadaşlar yedi nokta elli iki T L gözüküyor. Eğer fiyat boyun çizgisini test ettikten sonra yönünü aşağıya çevirirse bu formasyon aktif olur. Aktif olması durumunda fiyat formasyon hedefine kadar, yani altı nokta kırk beş T L'ye kadar düşmesi olasılıklar içinde. Bu obo formasyonu ile ilgili söylediklerimin tamamı bu formasyonun aktif olması durumunda gerçekleşir. Aktif olması durumunda derken neyi kastediyorum arkadaşlar? Buradaki olası koşul şartın gerçekleşmiş olmasını şart koşuyorum arkadaşlar. Buradaki koşul şart gerçekleşmez ise buradaki obo formasyonu aktif olmaz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi finansal dünyada, finansal enstrümanlarda görmüş olduğunuz formasyonların gerçekleşmeme oranı gerçekleşen formasyonların oranından daha fazladır. Bu sebepten dolayı fiyatı yakın takip ederek buradaki formasyonun aktif olup olmadığını yakından takip edeceğiz. Video kapanışını yaparken bir konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Yapmak istediğim bilgilendirme YouTube kanalımda bulunan topluluk sekmesiyle ilgili olacaktır. Eğer YouTube kanalımın mouse'u gösterdiğim topluluk bölümünü ziyaret ederseniz benim yani Bonus Time kanalı olarak finansal dünyada yer alan finansal enstrümanlara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmelere denk geleceksiniz. Zaman zaman bu tadımlık değerlendirmelerimi fotoğraflarla, zaman zaman ise grafiklerle destekliyorum. Bonus Time kanalı olarak finansal dünyaya dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk bölümünü tıklamanız, ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yayınlamış olduğum videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.